Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde 10. sınıf özel dörtgenlerle ilgili soru çözümüne devam edeceğiz. ABCD paralel kenar, AKK BY eşit, DE, EF, FC birbirine eşit. Alanın biri S1, diğeri S2, diğerini S3 olarak vermiş. S1 artı S2 bölü S3 istiyor. Şimdi dikkat edersek şuraya 3T, buraya da 3T dersek tam parçalanabilmesi için 2T, 2T, 2T şeklinde yazabiliriz. Şimdi S1'in alanını bulabilmek için yükseklik çekelim. S2'nin alanı için gene aynı yükseklik H, yükseklikler aynı. Buradan indirdiğimizde yükseklik gene kim? H. S1'in alanı arkadaşlar 3T artı 2T alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yüksekliktir. S2'nin alanı ise 3T çarpı H bölü 2'dir. S3'ün alanı ise arkadaşlar 4T çarpı H bölü 2'dir. Şimdi daha düzgün görebilmek için şurası 5T bölü 2 çarpı H. T çarpı H bölü 2'ye A dersem eğer ben S1 5A, S2 3A, S3 de 4A olur. 5A ile 3A'yı toplayıp 4A'ya böldüğümde oranım kaç gelir? 2 gelir derim. Geldim diğer soruya. ABCD yamuğunda EF orta taban. ABCD'nin alanı 40 vermiş. AKE ve KFC'nin alanları toplamını istiyor. Benzerlik oranından gidelim. 1'e 2 oran var. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 demektir. Demek ki burası A ise burası kaç A'dır? 3A'dır. Aynı şekilde burada da 1'e 2 oranı var. Burası B ise burası da 3B'dir. Toplam alanın bize yani 4A artı 4B'nin 40 olduğunu vermiş. A artı B bize buradan kim gelir? 10 gelir. Aranan alanda nedir? 10'dur deriz. ABCD ikizkenar yamukta AD BC'ye eşit, ACBD birbirine dik ve AC'nin 10 olduğunu söylüyor. Alan ABCD'yi soruyor. Köşegenler birbirine dik ise arkadaşlar köşegenlerinin çarpımının yarısı bize alanı verecek. İkizkenar yamuk olduğu için AC 10 olduğuna göre DB de aynı şekilde 10'dur. Yani köşegenlerin ikisi de 10'dur. 10 çarpı 10 bölü 2 der. Alanım ne gelir? 50 gelir derim. Geldik bir diğer soruya. ABCD yamuk, AB CD'ye paralel. DC'nin 4, AD'nin 6 olduğunu vermiş bize. Alan ABCD'yi soruyor. Aynı şekilde şuradan dikdörtgen yaptığımız zaman burası 4, burası 6 olur. Dikin dilimiz için öklit bağıntısı vardır. 6'nın karesi 4 çarpı x'e eşittir. X bize buradan kaç gelir? 9 gelir deriz. Bize sorduğu kim arkadaşlar? Alan ABCD. Alt taban belli 13, üst taban belli 4 bölü 2 çarpı yüksekliğimiz 6. Alanımız bize kaç gelir? 51 gelir deriz.
G, ABCD üçgenin ağırlık merkezi diyor. GD EC'ye paralel, GED DC'ye paralel, ECDG 10 birim kare olduğuna göre alan ABCD'yi istiyor. Şimdi uzatalım gençler. Şurası şu şekilde uzattığımızda üçgenler yapıyoruz. Uzattığımız zaman dikkat ederseniz ağırlık merkezi olduğu için T'yi 2T kenarlar, P'yi 2P şeklinde yazarız. Bize 10 birim verdiğine göre parça parça kaçtır? 5'e 5'tir. Peki burası 5 ise P'nin gördüğü, burası 10 olur. Aynı şekilde T'nin gördüğü 5, 2T'nin gördüğü 10. Alanlar aynı olacağı için 15, 15 ise burası da 15'tir. Toplam kimi soruyor? ABC üçgenin alanını bize kaç gelir? 45 gelir deriz. ABCD yamuk, ABCD'ye paralel, BCCD'ye dik, DB açıortay, BC 12, AD 15. Bize x'in kaç olduğunu soruyor. Diklik indirelim ve şunu görün lütfen. Burası çizgi ise Z'den dolayı burası da çizgidir. Aynı şekilde ikizkenarlık vardır. 12 birim olduğuna göre 3, 4, 5'in katı 9, 12, 15'tir. Ve ikizkenar olduğu için tamamı 15'ti. Buraya kaç kalır? 6 kalır deriz. 6 olduğu için arkadaşlar x'imiz kaç olur bize? 6 gelir deriz. ABCD yamuk, ABCD'ye paralel, AD DC'ye eşit, DC de CB'ye eşit ve ACD'nin 23 olduğunu söylüyor. ACB'nin açısını bize soruyor. Burası 23 ise burası da 23'tür arkadaşlar. Z'den kaynaklı aynı şekilde burası da 23'tür. İkizkenar olduğu için buraya 46 kalır. 46, 23 daha ne gelir bize? 69 gelir. 180'den çıkardığımızda cevap kim? 111'dir deriz. ABCD yamuk, ABCD paralel, AD 9, DC 5 birim, BE 2 tane EC'ye eşit, AB'yi soruyor. Kalan kısmı tamamlayalım arkadaşlar. Üçgene dönüştürelim. Şu şekilde dikkat edin. Z'den dolayı burası da nokta olduğu için burası kaç birimdir? 4 birimdir. Peki başka ne yapabiliriz? Oranlara dikkat gençler. T'ye 2T olarak vermiş bize. Kum saatinde benzerlik yaparsak 4'ün x oranı T'nin 2T'ye oranı eşit olur. X bize buradan kaç gelir? 8 gelir deriz. ABCD eşkenar dörtgen. AC artı BD'nin 6 kök 3 olduğunu söylüyor. DC'de kök 15. Alan ABCD'yi soruyor. Şimdi şuraya A köşegenlerin biliyorsunuz dik kesiştiğini ve eşit olduğunu biliyoruz.
İkisine pardon, DB 2A, ACD 2B olarak verilmiş. Bize soruda 2A artı 2B'nin 6 kök 3 olduğunu söylüyor. O zaman A artı B nedir arkadaşlar? 3 kök 3'tür diyebiliriz. Başka neyi biliyoruz? Pisagor'dan A kare artı B karenin kök 15'in karesinden 15 olduğunu biliyoruz. Peki köşegenler alanı bulabilmek için neydi? Köşegenler çarpımının yarısıydı. Yani 2A çarpı 2B bölü 2 bana alanı verecekti. Yani benim alanım 2AB'ye eşit olacak. O zaman buradan şunu yapabiliriz. A artı B'nin karesi eşittir. A kare artı 2AB artı B karedir. 3 kök 3'ün karesi 27'dir. A kare artı B kare 15'tir. Artı 2AB bize buradan kaç gelir? 12 gelir. Aradığımız alan 12 birimdir deriz. Geldik diğer soruya. ABCD paralel kenar arkadaşlar. AD DB'ye eşit. DBA 45 derecedir. ABCD paralel kenarın alanı 64 birim kare olduğuna göre çevresi kaçtır diye soruyor bize. Yüksekliği indirdiğimiz zaman burası da aynı şekilde 45 olacak arkadaşlar. 45 45 90 üçgenlerini görmüş olacağız. Buraya x dersem burası da x olur. Yüksekliğim de x olur ve x kök 2 olur. Burası 2x iken burası da 2x olur ve burası da x kök 2 olur. Şunu görmüş oluyoruz. Çevre ABCD arkadaşlar 4x artı 2x 2x kök 2 de diyebiliriz. 2 kök 2x de diyebiliriz. Fark etmez. Bize dikkat edin. Alanı kaç vermiş gençler? 64 vermiş. Yarısı kaçtır? 32'dir. Yarısından giderek yapabiliriz. 32'nin alanı nasıl buluruz? 2x çarpı yani taban çarpı yükseklik bölü 2 bize 32'yi verir. X bize buradan ne gelir? 4 kök 2 gelir. O zaman çevremiz kimdir arkadaşlar? Yerine yazarsak 16 kök 2 artı 16'dır. Yani cevap nedir? Bursa'dır deriz. Geldik buraya. ABCD paralel kenar, DFCE açıortay, EF4 BC 9 birim olduğunu söylüyor. Paralel kenarın çevresini istiyor. Z'den dolayı arkadaşlar burası tek çizgi. Burası ne oldu? Nokta oldu. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için dikkat edin. Şurası da 9 birim. Tek çizgi olduğu için ikizkenarlıktan burası 5 olur. Aynı şekilde burası da 5 olmak zorunda. 9 9 ikizkenar üçgen. Geldik baktık taban 14, karşısı da 14. O zaman bütün çevreyi toplarsak çevre bize kaç gelir? 46 gelir deriz.
Geldik diğer örneğimize. ABCD paralel kenar, ADC 120, DE 12, AE'nin açıortay olduğunu söylüyor. Alan ABE üçgenini istiyor bizden. Arkadaşlar 120 Z'den dolayı burası da çizgi, yani burası 12, 30 30 olur. 30 30 olduğu için burası 12 kök 3 olur. Diklik olduğu için burası da diktir ve burası 60'tır. 90'ın karşısı 12 kök 3 ise 30'un karşısı 6 kök 3, 60'ın karşısı da 18'dir ve taralı bölgenin alanı 6 kök 3 çarpı 18 bölü 2'den 54 kök 3 gelir. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz buraya kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.